Merhabalar. Bugün desenli taşlı yüzük supportlayacağız. Öncelikle ürünümü kontrol ediyorum plane çizerek. Üst görüntüye geldim. Plane'imi çizdim. Bu kısım sade birbirine bileşik olduğu için burada herhangi bir problem, sıkıntı yok. Tırnaklara bakıyoruz. Tırnaklar gövdeye bağlantılı bir şekilde. Aynen bu bölgede gövdeye bağlantılı bir şekilde. İç kısma bakıyoruz. Şu bölgede buraya bağlantılı bir şekilde. Bilezik gibi daha büyük bir ürün olsaydı, bu kısım birazcık daha uzun olsaydı buradan two point ile bu gövdeye bağlayabilirdik. Ama yüzük kısa bir yüzük olduğu için bu açı makineden kurtarır, bir problem çıkartmaz. Aynen bu bölgede. Size havada kalıyor gibi gözükebilir ama herhangi bir sıkıntı çıkartmaz. Çünkü yan tarafı komple gövdeye bağlı. Yani makine burayı ördükten sonra bu kısma direktman otomatikman geçecektir. Bir sıkıntı yaratmaz. Şu bölgeler de aynı şekilde bağlantılı. Kabaca sıfırlıyorum. iki milim, üç milim yukarı kaldırıyorum. Üst görüntüye geldim. Belsupport komutuma girip ürünü seçiyorum. Radyusumu nokta beşe çekiyorum. One point'te, end point'te ağaç oluşturacağım. Nokta üçe geri çekiyorum. Perspektif dedim. Bunlar tamamen destek amaçlı. Yani bu tarz ürünleri direktman aşağıdan one point'e tuttursanız da çıkar. Ama makineden sallantı yaparken bir bozukluk çıkmasın diye tam yuvarlak bir şekilde, yani elips şekline kaymaması için destekleyici supportlar atıyoruz. Bu supportları fazla atmanıza gerek yok. üç bu taraftan, üç diğer taraftan atmanız yeterlidir. Tekrardan radyusumu nokta beşe çektim. One point, end point'ten çıkıyorum. One point'e geçtim. Biraz daha çıtır bir mal değil de kalın bir mal olduğu için yanlardan ikişer tane destek veriyorum emin olabilmek için. Fazla dal verdiğim için bu kısım kurtarıyor. Dışarıda kalan bir parça yok ama emin olmam için ben tekrardan araya top koyuyorum.
Poligon olduğu için mesh'e çeviriyorum kendim. Son bir kontrollerimi yapıyorum. En son joinliyorum ve ürünüm tamamdır.